Arkadaşlar part 6 çok özür dilerim uzattığım için gene. Hala süre çalmadı. Bir dakika az diyor ama ha. Yani 20-30 saniye kalmıştı. Bir dakikadan az diyor yani. 2 dakikada çalar o. Şimdi. Birazdan. Allah'ta ben video şey yaparken çalmamış ha. Çaldı. Çalmadı. Çaldı. Çok güzel değil mi? Ben ayarladım. Ben tıt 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 diye takıyorum. Sabah eğer süre ayarlarsam bir gün böyle bu şöyle kalsın. Neyse dondu. Biraz daha şey yapalım. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Sen şaka mısın? Aynı kıvam gibi ama. Yaptım. Oldu. Başardım. Duydum duymadık demeyin. Slime tarifi eserini başardım. Hala biraz şey yapıyorum. Lan. Lan kedi. Gözükmüyor. Kamera gözükmüyor. Gitti. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar evet. Devam edeyim. Çok güzel ama. Biz durduralım yeter. Neden durdurdum biliyor musun? Çünkü o süreyi ayarlamak için. Başardım. Başardım. Neyse arkadaşlar bu son partta. Siz çok uzattığım için gene çok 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 özür dilerim. Lütfen kusura bakmayın. Sizi çok seviyorum. Çok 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 çok, çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. Böyle şuradaki hortumla biraz su koyayım. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Direkt su alıp dökeyim ama. Şu kaba su bayağı. Gidelim, gidelim. Gidelim. Ay. Düşecek. Dans etmem gerekiyor oğlum. Oldu mu? Bozdum gibi arkadaşım. Bu